Dostlar merhabalar. Hepinize esenlikler diliyorum. Bugünkü videomda Hazreti Peygamber'in hicretinden bahsedeceğim ve biraz sizlere bu konuyla ilgili bilgileri veya aynı zamanda düşüncelerimi anlatmaya gayret edeceğim. Zira hicret denince öylesine bir tablo anlatılmıştır, öylesine gizemli iddialar dillendirilmiştir ki arada Hazreti Peygamber'in gerçek hicreti veya hicretin gerçek hikayesi kaybolup gitmiştir. Ezoterik hikayeler, egzotik masallar adeta bu yolculuğu gizemli bir hale getirmiştir. Oysa bunlardan arındırdığınız zaman çok daha farklı bir tablo vardır. Fakat bu farklı tablo ne yazık ki dediğimiz hikayeler, masallar arasında kaybolup gitmiştir. Zaman zaman bunlara değindiğimde olmuştur. Ancak enteresandır, insanlar masal dinlemekten öyle bir noktaya gelmişler ki gerçek hikayeyi duymak istemiyorlar veya zihin konforlarının bozulmasını istemiyorlar. Nitekim de daha önceki videolarımda Hazreti Peygamber'in Ali'yi yatağa yatırmasıyla ilgili masalın ne derece işinin boş olduğunu anlatmıştım. Yakın zamanda özellikle de Sevr mağarasındaki örümcek ağı masalının nasıl uydurulduğunu anlattım. Aman Allah'ım, öylesine tepkiler aldım ki veya öylesine reaksiyonlar geldi ki ben de hayret ettim. Ben de zannediyorum ki insanlara doğru dürüst akılcı bir şeyler anlatıyorum veya gerçek hikayenin izini sürüyorum. Aksine milletin böyle derdi yok. Millet habire hikaye, masal dinlemeye odaklanmış ve bizlerden de böyle şeyleri bekliyorlar. Ben sizlere bilinen veya şimdiye kadar anlatılan masalları tekrar etmemeye gayret ediyorum. Çünkü bunlar daha sonradan siyeri zenginleştirmek amacıyla oluşturulmuş içi boş iddialardır. Bu itibarla da baştan beri hep gerçek siyerin izini sürmeye çalıştım. Hurafelerden, hikayelerden siyeri arındırıp Hazreti Peygamber'in gerçek hayatını ve gerçek öğretisini, vahyin sınırlarını çizdiği çerçevedeki siyerin izlerini aramaya çalıştım. Yani dersime çalıştım. Bu itibarla da yer yer düşüncelerimi paylaşıyorum. İnsanlar da zannediyorlar ki bu maksatlı bir şekilde bilinenleri değiştirmek istiyor. Oysa sizler de benim kadar araştırsanız, benim kadar ilk kaynaklara gidip bu konuları irdelerseniz bu hikayelerin, bu masalların nasıl üretildiğini veya nasıl siyerin bir parçası haline getirildiğini görürsünüz. Bunu anlamak için bir takım tarihi olayları bilmek gerekiyor. Farklı kültürleri tanımak gerekiyor. Bunun yanında Şii ve Sünni kültürün birbirine karşı rekabet iddiasını veya rekabet anlayışını bilmek gerekiyor. Zira Şiiler Hazreti Ali'yi, Sünniler de Hazreti Ali'nin karşısında Hazreti Ebubekir, Ömer ve Osman'ı ön plana çıkarmaya çalışıyorlar. Tabi Ali'yi de alıp yola devam ediyorlar. Şiiler ise ilk üç halifeyi devre dışı bırakıyorlar veya onları tekfirle itham ediyorlar. Bu itibarla da karşılıklı fazilet yarışı almış başını gitmiştir. İşte bu iddialar arasında özellikle de Hazreti Ebubekir'le beraber Resulullah'ın hicret etmesi ayrı bir hikayeye vesile olmuş ve buradan birçok gizemli iddialar, hikayeler uydurulmuştur. Neticede Hazreti Ali Mekke'de bırakılmıştır. Yani Resulullah onu hicret kafilesine almamıştır. Ama Hazreti Ebubekir'le yola çıkmıştır. Dolayısıyla da bu bir eksiklik, bir nakisa gibi gözüktüğü için Hazreti Ali açısından burayla ilgili birçok ezoterik hikayeler anlatılmıştır ve Hazreti Peygamber güya Hazreti Ali'yi yatağına yatırmışmış, o nedenle onu kafileye katmamış gibi bir izlenim verilmiştir ve böylece Ebu Bekir'in hicrete dahil olması ve özellikle de vahye konu olduğu iddiası bu şekilde dengelenmeye çalışılmıştır. Tabii bunları görebilmek için biraz analitik okuma yapmak gerekiyor. Maşallah bizim kültürümüzde de böyle bir analitik okuma yapma gereği duyulmadığı için bunlar genel geçer bilgiler gibi kabul edilmiş ve bugüne kadar kimse bunları söylemedi de siz mi söylediniz veya siz mi akıllısınız veya elinize ne geçiyor gibi bir takım iddialar dillendiriliyor. Elime hiçbir şey geçmiyor. Sadece nasıl masallarla avutulduğumuzu anlatmaya gayret ediyorum. Benim derdim bu. Başka hiçbir derdim yok. Kim neye inanıyorsa, hangi rivayeti, hangi hikayeyi kutsallaştırıyorsa kutsallaştırsın. Siyeri öyle anlamak istiyorsa anlasın. Yani Ali yatağa yatmış deniliyorsa eyvallah yatmış. Peygamber toprak atmış da öyle çıkmış diye buna inanıyorsa bu masallara insanlar yine inansınlar. Hiç önemli değil. Veya örümcek ağıyla kafaları allak bullak olmuşsa insanların olsun. O şekilde gizemli hikayeler duymak istiyorsalar duysunlar. Ama benim böyle bir derdim yok. Bunları zaten anlatanlar çok. Bir de ben gerçek hikayenin izini sürmeye çalışan birisiyim. Bu yönden bakın demek istiyorum. O nedenle de bu tür konuları dikkatlerinize sunmaya çalışıyorum. Yoksa farklı bir derdim, farklı bir amacım yoktur. Geldik şimdi bu siyerin hikayesine. Resulullah'ın özellikle Mekke'den çıkışı, Sevr Dağı'na gidişi ve Medine'ye kadar geliş süreci. Ancak Medine'ye kadar geliş süreci epey zaman alır. Zannediyorum Resulullah'ı Medine'ye tam getirmeden videoyu bitirmek durumunda kalacağım. Çünkü birçok anlatı vardır burada. Birçok ezoterik hikaye vardır. Bunları elemek için ister istemez bazı yerleri ya atlayacağım ya da videoyu belli bir süre zarfında tutmak için e, kimi hususları e, daha sonraki videolara bırakacağım. Gelelim şimdi Hazreti Peygamber'in Mekke'den çıkışına ve aynı zamanda Sevr Dağı'nda bulunduğu iddialarına veya Sevr mağarasında yaşananlara. Bunların bir kere tamamının büyük oranda ezoterik hikaye veya masal olduğunu baştan belirteyim. Bu masallardan arındırdığınız zaman karşımıza şöyle bir tablo çıkıyor. Hazreti Peygamber zaten Akabe biatlarıyla beraber hicret etmeye karar vermiştir. Nitekim de ikinci Akabe biatından sonra insanlar yavaş yavaş Medine'ye hicret etmeye başlamışlardır. Resulullah son derece ihtiyatlı hareket eden, tedbirli hareket eden birisidir. O yüzden de hemen yola çıkmayacaktır. Her ne kadar Medineliler onu davet etmişseler de önce orada bir altyapı hazırlıyor ve ondan sonra Medine'ye hicret edecektir. Yani Mekke'den hicret eden muhacirlerin kendisini koruyabilecekleri kadar bir güce ulaştıklarını ve artık Medine'de kalınabileceğini gördükten sonra Mekke'den ayrılıyor. O yüzden de hemen ayrılmaz. Evet, hicret etmeye karar vermiştir ancak ne zaman hicret edeceği belli değildir. Ki ikinci Akabe biatından sonra takriben altı yüz yirmi ikinin Mayıs ayında hicret başlamıştır ve böylece hicret devam etmiş. Haziran, Mayıs, Haziran, Temmuz bu aralarda da Hazreti Peygamber hicret edecektir. Gerçi bazı takvim verilerine göre Resulullah'ın Eylül ayında Medine'ye geldiği veya hicret ettiği söylenir ancak daha önce geldiğine dair bir takım karineler var, onlara değineceğim. Neticede yaklaşık iki aylık süre içerisinde ashab peyderpey Medine'ye taşındı. Yani Mekke'de bulunanlar ki çoğu zaten Habeşistan'a hicret etmişti. Bu arada Resulullah Mut'im bin Adi'nin himayesindedir malumunuz ve bu şekilde can güvenliği korunmaktadır. Diğer yandan Hazreti Ebubekir'in de yola çıkmak için hazırlık yaptığı söylenir fakat Resulullah gitmemesini istiyor. Bu sefer Ebubekir durumu zaten anlıyor ve gitmeyecektir. İddialara göre henüz daha yola çıkma zamanı belli değilken ve Resulullah da henüz tam hazırlık yapmamışken veya hazırlık yapma aşamasındayken müşrikler Resulullah'ı ellerinden kaçırmak istemiyorlar. Bunun için de ortaklaşa bir suikast düzenlemeyi planlıyorlar. Zira o zamana kadar bireysel olarak Resulullah'ı kimse öldürmeyi göze alamamıştı. Çünkü kabilesini karşısına alacaktı. Cinayet demek kan davası demektir ve kabile savaşlarına dönüşecekti. Zaten bazı tehditler başlayınca Ebu Talip onu himayesine almıştı. Fakat Ebu Talip de vefat edince biliyorsunuz Resulullah'ın bir Taif denemesi vardır ve ondan sonra da Mut'im bin Adi'nin himayesine girmiş ve bu şekilde can güvenliğini korumuştu veya koruyordu. Fakat müşrikler onu ellerinden kaçırmamaları için her kabileden birisi toplanıp bir akşam evine baskın yapıp suikastle onu öldürecekler ve ondan sonra kim vurduya gidecekti. Çünkü her kabile katılacağı için Haşimiler bütün kabileleri göze alamazlar. Böylece de biz bu işten sıyrılırız diye düşünmüşlerdi. İddialara göre bu şekilde plan yapmışlar. Ancak Resulullah'ın kuzeni olan Rukayka binti Ebu Sufyan bin Haşim ki Hazreti Peygamber'in büyük amcasının torunudur bu. Yani amca çocuğu diyelim. Rukayka bu planı haber alıyor ve apar topar Resulullah'ın yanına gelerek diyor ki Kureyşliler seni bu gece öldürecekler, çabuk evini terk et. Bunun üzerine Resulullah telaşa kapılıyor. Apar topar Hazreti Ebubekir'e gidiyor. Diyor ki beni öldürecekler. Ben bu akşam çıkıyorum yola, falan yerde buluşalım ve Sevr Dağı'na doğru gidelim diye anlaşıyorlar. İşte rivayetlerin bir versiyonuna göre Resulullah bu şekilde apar topar şehirden çıkmak zorunda kalıyor. Bu itibarla da bazı Batılılar Sözünü ettiğim rivayetler nedeniyle Hazreti Muhammed'in şehirden kaçtığını, şehri terk ettiğini söylerler. Resulullah'ın apar topar çıkmasının en önemli nedenlerinden birisinin bu haber olduğunu söyleyelim. Zaten Hazreti Ayşe'ye isnat edilen rivayetlerde de Resulullah'ın apar topar evlerine geldiği, babasıyla telaşlı bir şekilde gizlice bir şeyler konuştuğu ve o akşamı birlikte yola çıktıklarından bahsedilir. Rivayetin diğer versiyonunda ise Resulullah'ın evini terk ettiği, o sırada Ebu Bekir'in Resulullah'ın evine gelecek olduğu, ancak kendisi evi terk ettiği için Ali'ye Ebu Bekir geldiği zaman söyle ben falan yerdeyim gelsin birlikte Sevr'e çıkacağız dediği ve bunun üzerine de Ebu Bekir'in evine dönüp hazırlık yaptığı ve böylece Sevr'e çıktıklarına dair bir başka versiyon daha vardır. Her neyse bu çok önemli değil ama burada bir başka enteresan nokta az önceki bu öldürme planı. Bu öldürme planı üzerine enteresan iddialar, enteresan yorumlar dillendirilmiştir. Efendim neymiş? Türk filmlerindeki gibi Resulullah'ın evi sarılmışmış, müşrikler evi sarmışlarmış ve Resulullah da yatağına Ali'yi yatırmışmış. Ondan sonra yerden bir avuç toprak almış, müşriklerin gözünü atmış ve müşrikler de görme yeteneklerini kaybetmişler. Böylece Resulullah evinden rahatlıkla çıkmış ve Sevr Dağı'na doğru gitmişlermiş. Neticede böyle bir masal anlatılmıştır. Sonuçta Resulullah'ın evinden ayrılmasıyla ilgili bu tarz gizemli iddiaların veya hikayelerin hiçbirisinin doğru olmadığını özellikle belirtmek isterim. Buna birazdan yine döneceğim. Özellikle de Hazreti Ali'nin yatağına yatırılması hikayesi bambaşka bir hikayedir. Bunu zaten ayrı bir video olarak da ele almış. Buna birazdan değineceğim. Sonuçta Resulullah'ın evinden ayrılışıyla ilgili muhtelif bir takım iddialar nakledilmiş olsa da zamansız ve aynı zamanda hazırlıksız bir şekilde evinden ayrılmak durumunda kaldığını anlıyoruz. Nitekim de burada müşriklerin onu kıstırması gibi bir tehlike söz konusu, bunu da anlıyoruz. Ve Resulullah da iz kaybettirmek için farklı güzergahta olan, yani daha güneyde olan, kuzeye gitmesi gerekirken güney tarafa giderek Sevr Dağı'na çıktığı ve burada saklandığına dair, hatta üç gün burada kaldığına dair bir takım iddialar da vardır. Keza bu iddiaları da öylesine abartılmış, öylesine gizemli bir hale getirilmiş ki yine bunlar arasında asıl hikaye arada kaybolup gitmiş. Sonuçta Resulullah'ın şehirden ayrılışı ve Sevr Dağı'na gidişiyle ilgili bir takım gizemli iddialar anlatılmış olsa da muhtelif rivayetlerde vardır ki ben bunların hepsine değinmedim zaten. Allah Resulü'nün zamansız ve hazırlıksız bir şekilde apar topar şehri veya evini terk ettiğini anlıyoruz ki burada da büyük ihtimalle seni öldürecekler haberini alması üzerine telaşa kapılıyor ve hazırlık yapamadan evinden çıkmak zorunda kalıyor.
Üç günde Sevr mağarasında saklanıyor. Sevr de malumunuz şehrin güney tarafındadır. Oysa Medine'ye doğru gitmesi için kuzeye doğru gitmesi gerekir. Belli ki burada bir şaşırtma amaçlı bir plan vardır ki zaten Sevir'le ilgili birçok gizemli anlatı olmasına rağmen Sevr'in seçilmesinin en önemli nedenlerinden birisi iz kaybettirmedir. Yani güvenlik nedenidir. Bir diğeri de yol hazırlığı meselesidir. Çünkü apar topar yola çıkınca, çıkmak zorunda kalınca daha doğrusu henüz bir hazırlık yapmamıştır. Bu itibarla da iki üç günlük bir zaman diliminde yol hazırlığı yapılacaktır. Nitekim de Ebu Bekir'in evinde yol hazırlığı yapılacaktır. Ondan sonra da uygun bir isimle birlikte yola devam edilecektir. Dolayısıyla da Sevir'le ilgili hikayenin özünde bu var. Ancak bu hikaye adeta unutulmuş, bunun yerine mağarayla ilgili birçok gizemli anlatı dile getirilmiştir ki nitekim hem videonun girişinde söyledim hem de geçenlerde örümcek ağıyla ilgili video çekince vay efendim nasıl olur da sen bunları yok sayarsın gibi bir şeyleri yıkma derdinde olmadığımı tekrar edeyim. Benim derdim asıl hikayenin izini sürmektir. Nitekim güya Resulullah'la Ebu Bekir'in peşinden izlerini kaybettirmek için Ebu Bekir'in çobanı Amr bin Füheyre peşlerinden gitmişmiş, koyunlar da izlerini kaybettirmişmiş ve böylece Sevr Dağı'na kadar çıkmışlarmış ve bu şekilde izlerini kaybettirmiş gibi bir hikaye. Tabii ki bu masalı anlatan çöl deyince burayı tamamen sahil kumluğu gibi zannediyor ve burada izlerin belli olacağını söylüyor. Oysa Sevr Dağı'na baktığınız zaman orada ne iz bulabilirsiniz ne de böyle bir emareye rastlayabilirsiniz. Zaten kocaman bir dağdır. Dolayısıyla da bunlar masa başı oluşturulmuş hikayelerden başka bir şey değildir. Yani asparagas haber diyorlar ya, masa başı haber, bu da asparagas Siyer'in bir aparatı olarak insanlara sunulmuştur. Amr bin Füheyre ile ilgili hikayeye bakarsak şunu unutmayalım. Müşrikler aptal değildi. Şayet Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Muhammed'in olmadığını tespit etmişlerse ki doğrudur, tespit etmişler. E bu durumda zaten Amr bin Füheyre ne tarafa gidiyorsa onu takip eder, bu şekilde izini bulabilirlerdi. Bu itibarla biraz realist bakmak gerekiyor meselelere. Henüz onlar ayrıldıktan sonra Amr bin Füheyre ile böyle bir irtibatlarının olduğundan söz edilir. Nitekim de koyunları otlatma bahanesiyle uzaklaştığı zaman muhtemelen etrafı da gözetlemiş ve koyunlardan süt sağmış, onlara süt götürmüş, bir yere bırakmış, onlar almışlar ve bu şekilde süt tedarik etmişlerdir. Bir de onun vasıtasıyla kılavuza haber vermişler ve kılavuz da gelmiş onları almış, Medine'ye doğru yola çıkarmış. Amir bin Füheyre ile ilgili hikayede bunlar varken bambaşka bir hikayeye dönüştürülmüş ve ona da koyunlarla izlerini kaybettirme rolü verilmiştir. Bir de sürekli gidip geldiğinden bahsedilir. Şayet sürekli gidip gelmişse o zaman zaten müşrikler onu takip ederdi. Dolayısıyla da Bu iz kaybettirme hikayesi tamamen uydurulmuş bir masaldan başka bir şey değildi. Aslında hicret başladığı zaman Hazreti Ebu Bekir de diğer muhacirler gibi hazırlık yapıyordu. Resulullah bunu öğrenince bekle diyecektir ona. O da bekleyecektir. Tabi Resulullah'ın bu uyarısıyla kendisiyle beraber hicret edeceğini de anlamıştır. Nitekim de bu safahatta hicretle ilgili aralarında konuşmalarda geçmiştir. Ve Hazreti Ebu Bekir iki tane deve hazırlamıştır. Aynı zamanda kendilerini güvenli bir şekilde Medine'ye götürecek bir kılavuz belirlemiştir ki bu kılavuz Abdullah bin Uraykıt'tır. Kendisi müşriktir, Benu Dil kabilesindendir. Dolayısıyla müşrik olduğu için dikkat de çekmemiştir ve bu da son derece işini iyi yapan insan, bakınız o kadar güvenilir ki Hazreti Muhammed'i gammazlamıyor ve böylece Hazreti Ebu Bekir onu da belirliyor, develeri de hazırlamıştır, eli kulağındadır. Yani bugün yarın yola çıkacaklardır. Ancak az önce söylediğim gibi öldürüleceğine dair haber alması üzerine Resulullah apar topar şehri terk etmek zorunda kalacaktır. Neticede Resulullah üç gün Sevr mağarasında kaldıktan sonra Amr bin Füheyre vasıtasıyla Abdullah bin Uraykıt'a haber verilmiştir. Abdullah bin Uraykıt da bir gece gelecektir ve onları alacak. Böylece farklı bir güzergahtan Medine'ye doğru kafile yola çıkacaktır. Dolayısıyla da Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Peygamber, Ebu Bekir'in çobanı Amir bin Füheyre ve Abdullah bin Uraykıt ki kılavuzdur, onun başkanlığında dört kişilik kafile yola çıkacak. Böylece Resulullah Mekke'den ayrılmış olacaktır. Sevr'de geçen üç günlük süreyle ilgili akıl almaz gizemli iddialar dillendirilmiştir. Emin olun, sağlam akılla düşündüğünüz zaman bunların tamamı boştur ve tamamı gizemli haberlerden oluşturulmuş içi boş hikayelerdir. Büsbütün masaldır. Efendim, örümcek ağı gerilmişmiş mağaranın ağzına, o nedenle de müşrikler içeri bakmamışmış. Bunu söylerken yahu örümcek ağından dolayı niçin bakmamışlar sorusu akla gelmez. Zaten içeri yine gözüküyordur. Yani örümcek ağı sanki perde gelmiş. Hayır, böyle değil. İçeriye baksalar yine görürler. Böyle bir şey yok ama bu uydurulmuştur. İşte bu hikayenin nereden çalınıp Resulullah'a uyarlandığını anlattım. İnsanlar da bana tepki gösteriyorlar. Sanki bu dinmiş gibi dinimize niye saldırıyorsun diyenleri bile gördüm. Böyle aklı evvellere bile <laughs> rastladım. Tabii böyle konuşunca da birileri de efendim hocam seni çok üzüyorlar, tepki gösteriyorsun. Hayır canım, insanların bu derece hafif meşrep olmalarına veya aptallıklarına anlam veremediğim için reaksiyon gösteriyorum. Yoksa bunların söyledikleri benim umurumda zaten değil. Onlara dikkate de almıyorum. Örümcek ağı masalına takılıp da bunu din zanneden, bunu siyer zanneden insan beni dinlemesin. Veya o insan beni dinliyorsa veya tepki gösteriyorsa onu ben zaten dikkate almıyorum. Bunu da bu arada belirtmiş olayım. Netice itibarıyla örümcek ağı vasıtasıyla güya Resulullah kurtulmuşmuş.
Yani tabir yerindeyse yerseniz yoğurt, içerseniz ayran misali, ama ayran gönüllüler bu tarz hikayelere nedense kanıyorlar. Böyle de enteresan bir durum. Ve bunlar enteresandır. Bakınız bana tepki gösterirken aklını kullanabiliyor ama bu masala inanırken büsbütün düşünme kapasitesini yitiriyor. Bu da enteresan bir paradokstur. Efendim mağaranın ağzında güvercin yuva yapmışmış. Müşrikler mağaranın ağzına kadar gelmişlermiş ama içeri bakmamışlarmış. Eğer içeri baksalar göreceklermiş. O esnada da Ebu Bekir tir tir titriyormuş. Yılanlar, çıyanlar Hazreti Peygamber'e zarar vermesinler diye Ebu Bekir mağaranın deliklerini tıkıyormuş. Hey Allah'ım ya Rabbi, buna insan inanıyor. Ya neyle tıkadı? Elbisesini tıkasa çırılçıplak kalması lazım. Öyle mağaralar var orada ki çıkanlar görmüşlerdir. Ebu Bekir değil, üç dört tane Ebu Bekir'i soksan o mağaradan içeriye doğru gider. Neden bahsediyorsunuz? Yani böylesine uçuk kaçık iddiaları hala insanlar benimsemişler ve bunların saçma iddialar olduğunu, bunların akıl dışı olduğunu söylediğiniz zaman da size tepki gösteriyorlar. Bu da başka bir şey. Efendim mağaranın ağzında bir bitki de çıkmışmış. Dolayısıyla da burada bir insan izi, emaresi yok diye düşünmüşlermiş de geri dönmüşlermiş. Hatta atlarıyla birlikte çıkmışlar. Oraya insan zor çıkıyor. Atlarıyla birlikte çıkmışlarmış. Bu tarz böyle iddialar, masallar dillendirilmiştir. Ayete de konu olmuştur biliyorsunuz bu mesele ki daha doğrusu Tevbe suresinin kırkıncı ayeti bu hicretle ilişkilendirilmiştir ve mağaraya sığınan iki kişiden birisi, ikinin ikincisi diye bir ifade vardır. Ebu Bekir'in korktuğu, korkma, üzülme, Allah bizimle beraberdir şeklinde bir açıklama vardır. Bu ayete de yansımıştır. Buradan mütevellit olarak az önce söylediğim tarzda gizemli iddialar dillendirilmiştir ve içi tamamen boştur. Bunların hiçbirisi de doğru değildir. Sevr mağarasına gitme veya üç gün burada kalmanın arka planındaki temel saik güvenlik nedenidir ve iz kaybettirmeyle alakalıdır. Aynı zamanda hazırlıkla alakalı bir süreçtir. Çünkü yola gideceksiniz, bir haftalık yol gideceksiniz, elinizde fazla bir şey yok. İşte bu süreçte Ebu Bekir'in evinde hazırlıklar yapılmış. Nitekim Hazreti Ebu Bekir'in kızı Esma'nın hazırlamış olduğu yol azıklarını kafile Mekke'den ayrılacağı akşam getirip verdiği ve böylece yola çıktıklarına dair haberler vardır. Bu itibarla Sevr mağarasıyla ilgili meselenin arka planında az önce söylediğim saik vardır. Diğerlerinin tamamı gizemli hikayelerden, rivayetlerden ibarettir. Sevr mağarasında yaşandığı iddia edilen gizemli anlatıların benzerlerini Resulullah'ın evinden çıkışıyla ilgili haberler arasında da görürsünüz. Güya Resulullah'ın evini müşrikler sarmışlarmış geceleyin. Hazreti Peygamber de Ali'yi yatağına yatırmışmış. Ondan sonra da evine bir avuç toprak almışmış ve yüzlerine toprak atmışmış. Böylece evi terk etmiş. Onlar da Resulullah'ı görememişlermiş. Hatta bu hikaye aynı zamanda Yasin suresiyle de ilişkilendirilmiştir ve güya Resulullah evinden çıkarken Yasin suresinin başlangıcından onuncu ayetine kadar olan kısmı okumuştur. onuncu ayetteki espri şudur. Burada şöyle bir ifade var.
Ve cealna min beyni eydihim sedden ve min halfihim sedden fe agşeynahum fehum la yubsirun. La yubsirun diyor yani göremezler. İşte diyorlar ayetteki onlar göremezlerden kasıt Resulullah'ın evden çıkışıdır. Dolayısıyla da bu ayet buna tekabül ediyor diye bu ayeti bu hikayelere meze edenleri bile gördük. Ne diyelim? Allah akıl ve fikir versin. Ama şunu hatırlatmış olayım ki tarihi olaylar belli bir kronolojiye göre anlatılır. Yasin suresi hicretten en az bir beş altı yıl önce, hele altı yıl önce nazil olmuştur. Neden bahsediyorsunuz? Ve burada anlatılan aslında müşriklerin Hazreti Peygamber'i görmemesi değil, cehennemliklerden bahsediliyor ve cehennemde onların boyunlarına demirden halkalar takılacak, arkalarına bakıp göremeyecekler, başları yukarıda kalacak şeklinde bir mecazi mana vardır. Dolayısıyla da Yasin suresinin hicretle uzaktan yakından, kıyıdan köşeden alakası yoktur. Fakat siz tarihi gerçekleri, aklı, vahyin verilerini, kronolojik verileri dikkate almadığınız zaman ayetlere istediğiniz manayı giydiriyorsunuz ve bambaşka yorumlara dönüştürebiliyorsunuz. Dolayısıyla da böyle bir saikten de söz edilir. Bunu da belirtmiş oldum. Hazreti Ali'nin yatağa yatırılması ve bununla ilgili anlatılanlar da baştan aşağı uydurmadır. Hiçbir alakası yoktur. Hiçbir tutar tarafı da yoktur. Hazreti Peygamber Sevde ile evlidir. Yatağında da Sevde yatıyordu. Kaldı ki Hazreti Peygamber Ali'yi yatağına yatırıp da kobay olarak onu kullanmaz. Zaman zaman da bunu ifade ederim. O sıralarda Ali yirmi yaşlarında bir delikanlıdır. Madem eve kadar gitmişler, gece Ali'nin yattığını nereden anlamışlar onu da görebilirlerdi. Yani şimdiki gibi elektrik veya feneriyle kim yatıyor yatakta diye buna bakmazlar ki. Çeker kılıcı öldürürdü madem öyleyse. Niçin Ali'yi sağ bıraktılar? Bu hikaye neden üretilmiştir? Buna bakacaksınız. Rivayeti reddetmek kolay da sebebi nedir? Sebebi şu sevgili dostlar. Hazreti Peygamber Ebu Bekir'le hicret ettiği için ve aynı zamanda da Kur'an'a konu oldukları için ayetteki ifadeyi esas alırsak veya ilişkilendirmeyi esas alırsak, dolayısıyla da Ali geride bırakılmıştır. Yani hicrete Peygamberimiz onu katmamıştır veya kafileye almamıştır. Dolayısıyla da bu bir eksiklik gözüktüğü için bu eksiklik yatağa yatırılma hikayesiyle giderilmiştir ve Ali'yi yatağına yatırdığı için götürmedi, yoksa Ali'yi götürürdü demek adına uydurulmuş içi boş masaldan başka bir şey değildir. Dediğimiz gibi Ali yirmi yaşlarında delikanlıdır. Öyle zannedildiği gibi küçük de değildir. Bir ara çocuk ifadesini kullandım. Millet de benim Ali'yi çocuk gösterdiğimi düşündüler ve bu şekilde yorumlayanlar bile oldu. Ali o dönemlerde yirmi yirmi iki yaşlarında delikanlıdır. Ve Resulullah'ın yatağında da Sevde yatıyordu. Günaydın. Dolayısıyla da bu iddia baştan aşağı düzmecedir. Belli ki Hazreti Peygamber'e birkaç emanetin verildiği söylenir.
Hazreti Peygamber de onları ver gelirsin demiş ki nitekim üç gün sonra Ali de yola çıkmıştır. Süheyb er-Rumi ile gelmişlerdir. Sonuç itibarıyla sevgili dostlar, Resulullah bu şekilde evinden ayrılmış. Ondan sonra Sevr mağarasına gitmiş, üç gün burada kalmış ve ondan sonra yola çıkmıştır. Bütün bunları göz önünde bulundurduğunuz zaman ve gizemlerden arındırdığınızda ortaya bir tablo çıkıyor. Belli ki Resulullah öldürülme korkusu yaşamış veya böyle bir haber aldığı için bu tehlike üzerine apar topar şehri terk etmiştir. Ondan sonra da Medine'ye doğru yola çıkmıştır. Burada önemli hususlardan birisi hicretin ne zaman gerçekleştiği konusudur. Bu konuyla ilgili rivayetlerde farklı farklı iddialar vardır. Kimi yorumlara göre Resulullah bir Rebiül Evvel'de yola çıkmış ve sekiz Rebiül Evvel'de Medine'ye varmıştır ki bu tarihler on üç Eylül'de çıktığını, yirmi Eylül altı yüz yirmi ikide de Medine'ye vardığını gösterir. Fakat bu tarihlerin çok da doğru olmadığını anlıyoruz ki ilk de gidiş yeri, konakladığı yer Kuba'dır. Şehre geldikleri zaman kendilerine Ümmü Curzan hurması hediye edilmiştir. Nitekim üç gün sonra gelen Hazreti Ali'ye de bu hurma verilmiştir. Bu detaya baktığınız zaman demek ki hurmaların yeni olgunlaştığı dönemde buraya varmışlardır. Eylül ayında ise zaten hurmalar tamamen olgunlaşmıştır. Dolayısıyla da bu iddiayı dikkate aldığınız zaman hicretin biraz daha erken olduğunu anlıyoruz ki verilere baktığınız zaman değişik haberler de vardır. Nitekim de Resulullah'ın bir Rebiül Evvel'de Mekke'den ayrılıp üç gün Sevr mağarasında kaldığı, beş Rebiül Evvel'de yola çıktığı, bu tarihinde on dokuz Temmuz'a tekabül ettiği ve on dokuz Temmuz altı yüz yirmi ikide Resulullah'ın pazartesi günü yola çıktığı, yirmi altı Temmuz'da ise Kuba'ya vardığını anlıyoruz ki bu rivayet daha ikna edici gözükmektedir. Üstelik de pazartesi günü varmıştır. Hem de gün ve ay tarihleri de tutmaktadır. Bu itibarla bu rivayetin daha doğru olduğu kanaatindeyim. Bunu da belirtmiş olayım. Diğer yandan Resulullah'ın Medine'ye geleceği zaten biliniyordu ancak ne zaman geleceği belli değildi. İddialara göre Resulullah'ın daha önceden Medine'ye göndermiş olduğu Musab bin Umeyr Mekke'deki eşyalarını almak için Mekke'ye gelmiş ve tekrar Medine'ye dönmüştür. O geldiği zaman ona soruyorlar Resulullah ne yaptı, gelmeyecek mi diye. O da diyor ki peşimde geliyorlar şeklinde bir ifade kullanmıştır. Aynı ifadeyi Musab bin Umeyr'den sonra Medine'ye gelen Amr bin Ümmü Mektum da söylemiştir. O da benzer bir açıklama yapmıştır. Dolayısıyla da Resulullah'ın geleceği haberi var ama ne zaman geleceği belli değildi. Onun arkasından, yani bu iki kişinin arkasından Ammar bin Yasir, Sa'd bin Ebi Vakkas, Abdullah bin Mesud ve Bilal gibi isimler de gelmişlerdir ve onlar da benzer haberleri getirmişlerdir. Yani neticede Resulullah'ın Medine'ye doğru yola çıktığı, çıkmak üzere olduğu bilgisi var ama ne zaman çıktığı belli değildir. Bu itibarla da Medineliler hummalı bir şekilde yol gözlemeye başlamışlardır. Sonuçta Resulullah Sevr'den ayrıldıktan sonra O gece sabaha kadar yol alıyor. Ertesi gün Usfan'a kadar yaklaşıyorlar. İyice güneş bastırınca da bir kayalığa geliyorlar ve burada Resulullah biraz dinlenmeye çekiliyor kayanın gölgeliğinde. Hatta bu arada bir çoban geliyor oraya. Biraz şüpheleniyorlar, acaba takip edildik veya yakalanacak mıyız diye. Ebu Bekir biraz tedirgin bir şekilde onu karşılıyor. Fakat çobanın bir şeyden haberi olmadığı anlaşılınca çaktırmıyorlar. Hatta Ebu Bekir Resulullah uyurken çobandan süt istiyor, süt sağıyor koyunlarından ve bu şekilde süt temin ediliyor. Ondan sonra da kafile yavaş yavaş Medine'ye doğru yol alacaktır. Yol boylarında yaşanan bir takım gelişmeler vardır. Mesela Suraka bin Müdlic'in güya Resulullah'ı takip ettiği ve atının ayaklarının kuma saplandığı masalı anlatılır. Bu tamamen uydurma bir masaldır. Buna ilaveten Abdullah bin Zübeyir ve Talha bin Ubeydullah'ın da içlerinde bulunduğu bir kafilenin Şam pazarından döndüğü ve yolda karşılaştıkları bu görüşmeyle ilgili bir takım detaylar var. Bunları da mecburu şimdi anlatamayacağım. Keza Ümmü Mabed'in çadırına sığınıyorlar. Yine yolda bir başka kişiden yardım alıyorlar. Bununla ilgili bir takım daha detaylar vardır ancak bunları da anlatırsam konu çok uzayacak. Ben burada keseyim. İnşallah bu söylediklerimi bir başka videoda ele alır ve böylece hicretle ilgili faslı da tamamlamış oluruz. Dinlediğiniz için teşekkürler ediyorum. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.